Sadettin Saran'ı basın toplantısında izliyoruz. Sadettin Saran tam bir barış güvercini. Kimseyle bir derdi yok. Kulüp içinde scoutlarla da bir derdi yok. Futbolcularla da bir derdi yok. Hatta iletişimcilerle de bir derdi yok. Sadettin Saran sorunsuz bir kulüp teslim almış. O şekilde bir kulüp yönetiyor. Ama işin arka planına baktığımızda ortalık her geçen gün daha da karışıyor. Şimdi bugün gelen haber. Fenerbahçe scout ekibiyle yollarını ayırdı. Sadettin Saran hani Fenerbahçe'de hiçbir sorun yoktu, hiçbir problem yoktu. İşte doğru hamle budur. Basının önünde, medyanın önünde, insanlara karşı Fenerbahçe'nin içinde sorun yok ama saha dışında o sorunların cezası kesilir. Sadettin Saran bu açıdan doğru yolda. Şimdi bugün ne oldu? Fenerbahçe scout ekibiyle yollarını ayırdı. Barış Alpaslan, Mert Bayhan, Ayberk Ağar, Suphi Baykam. Şimdi bu isimler artık Fenerbahçe'nin scout ekibinde olmayacak. Peki bu konu neden önemli? Fenerbahçe'nin scout ekibi bugüne kadar neler yapmıştı, neler yapamamıştı? Şuraya baktığımız zaman Ali Koç'un aslında transfer dönemlerinde genç oyuncuları alıp parlatma gibi bir özelliği vardı ve bunları yüksek bedellerle satabiliyordu. Burada scout ekibinin ne kadar faydası vardı? Bunu aslında tam olarak bilmiyoruz. Bu oyuncular menajerlerin isteğiyle mi geliyordu yoksa scout ekibinin bulduğu isimler miydi? Ya da Sadettin Saran şimdi nasıl bir scout ekibiyle çalışacak? Şimdi 4 isim ayrıldı. Bunda hiçbir sorun yok. Çünkü Sadettin Saran doğal olarak kendi ekibini kurma peşinde. Peki bundan sonra ne yapacak? Onu merakla bekliyorum. Aslında burada önemli olan şeylerden bir tanesi de Sadettin Saran'ın zaten bir ekibe sahip olmuş olması. Hani Ali Koç'un da gelmeden önce 100 kişilik, 150 kişilik bir oyuncu listesi vardı ya. İşte Sadettin Saran'ın da böyle bir listeye sahip olması gerekiyor. Tabii ki Ali Koç'unki fos çıktı. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani öyle bir liste ortada yokmuş. Varsa bile çok kötü bir listeymiş. İşte Benziyalarla, Slimanilerle dolu bir listeymiş. O açıdan berbat bir durum. Şimdi Sadettin Saran'ın yeni ekibini göreceğiz, tartacağız, düşüneceğiz, üzerine tartışacağız. Açıklanmasını ben çok kısa sürede bekliyorum. Yani o scout ekibi artık bence çok önemli bir yere gelmiş oldu. O scout ekibinden şu an için beklenti çok yüksek. Fenerbahçe tarihinin belki de en tanınan scout ekibi Sadettin Saran'ın getirdiği isimler olacak. Çünkü bu 4 isim basının önüne çok fazla atılmış oldu bu süreçte. Özellikle Bedri Baykam'ın oğlu Suphi Baykam'la ilgili çok fazla spekülasyon yaşanmıştı. Suphi Baykam da gönderilen isimler arasında. Fenerbahçe'de sular hiçbir zaman durulmuyor. Zaten İrfan Can konusu, Cenk Tosun konusu bir yanda. Yani orada Sadettin Saran'ın çok açık söylediği bir şey var. Kol kırılır, yen içinde kalır. Aslında kol kırıldı. Sadettin Saran şunu söylüyor. Ya işte bildiklerinizin, duyduklarınızın sadece %37'si doğru diyor ama aslında %100'ü doğru. Üzerine bir de %37 bilmediğimiz bir kısım var muhtemelen. Yani biz bazı bilgileri eksik biliyoruz. Çünkü gerçekten orada bir kol kırıldı. O kolun tamir edilip edilmeyeceği artık Sadettin Saran'a kalmış durumda. Tabii burada karar vericilerden bir tanesi de Tedesco. Tedesco İrfan Can ya da Cenk Tosun'la ilgili ne karar verecek? Ben hala şu düşüncemin ve bilgimin arkasındayım. İrfan Can'la sakatlık sürecinin sonuna kadar bir barış anlaşması imzalanacak ve orada artık İrfan Can kadroya yavaş yavaş dönecek. Bu da Kasım ayının başlarına tekabül edecek. Ama O süreçte İrfan Can'ın dere ağzında çalışma yapma ihtimalini çok küçük görüyorum. Şimdi Cenk Tosun dere ağzında idmanlarını devam ettiriyor. Çünkü Cenk Tosun'un bir sakatlığı da yoktu. Cenk Tosun şu an dere ağzında ve Fenerbahçe ile ilişkiyi tamamen kesilmiş bir isim. Yani Cenk Tosun'un Fenerbahçe formasını tekrar giymesi, Samandıra'ya tekrar dönmesi mümkün değil. İrfan Can için durum biraz daha karışık ya da onun lehine sonuçlanabilecek durumda olabilir. Çünkü burada İrfan Can'ın Fenerbahçe'ye geçmişte vermiş oldukları da göz önüne alınıyor. Peki orada yaşananlar aslında neydi? Bunu Başkan Sadettin Saran açıklamadı basın toplantısında ama bunu daha önce de söylemiştik. Tamamen bilgi sızdırma ile ilgili bir konu. Aslında bu scout ekibinde de böyle bir şüphe var. Bilgi sızdırma şüpheleri. Bunlar hep sosyal medyada yazılıp çizildi. İşte transfer dönemlerinde Mourinho ile ilgili olan süreçte hep bu isimler gündeme gelmişti. Şimdi bu isimlerin ayrılması çok da tesadüf değil. Evet, bir de Mourinho konusu var. Yani Mourinho antrenman yaptırmadı. Mourinho günde bir antrenmanla kampı bitirdi vesaire. Eğer bu takım gerçekten günde bir antrenman yaptıysa ayakta durmaları bile mucize. Tedesco'ya gerçekten kızamıyorum. Tedesco bir sürü hata yapsa bile Tedesco'nun savunulacak bir tarafı var. Çünkü bu takımda sezon başı kampını Tedesco yapmadı. Mourinho yaptı ve şu an konuşulana göre berbat bir antrenman metoduyla yaptı bunu. Fenerbahçe'yi manipüle etmiş oldu Mourinho. Fenerbahçe bu sezona doğal olarak kayıplarla başladı. Sıfırdan başladı. Bitmişti Fenerbahçe. Zaten şampiyonluk iddiasıyla başlamadı. Kurulan kadro da şampiyonluk iddiasıyla başlamadı. Fenerbahçe belki de bu sene tarihinin en kötü tablolarından biriyle karşılaşacak. Yani durum hiç iç açıcı değil. Bazı şeylerin temizlenmesi Fenerbahçe'nin önünü açacak. İşte Mourinho konusunun bu şekilde ortaya çıkması. Ya belki de Fenerbahçe'yi takip eden basın mensuplarını bile temizleyecek. Çünkü Mourinho günde bir antrenman yaptırıyormuş. Basın mensupları bunu biliyormuş ve kimse bunu söylemedi. Özellikle bu seviyede hangi takım tek antrenmanla çalışır? Zaten Portekiz'e gidilmiş. Bu soru işareti. Bu soru işaretinin üstüne sen bir de tek antrenmanla takımı çalıştırıyorsun. Üstüne üstlük Benfica ile eşleşiyorsun. Benfica'ya elenip Şampiyonlar Ligi'ne Benfica'nın başına gidiyorsun. Yani Mourinho'nun şu an tazminatının ödenmemesi için her türlü sebep var. Fenerbahçe burada hem hukuki olarak hem de vicdani olarak çok haklı bir konumda. O yüzden Fenerbahçe kesinlikle Mourinho'nun tazminatını ödememeli. Peki gelelim transfer gelişmelerine. Şimdiden başladık. Öyle bir camia ki, öyle bir kulüp ki hiçbir şey bitmiyor. Derdi de bitmiyor, tasası da bitmiyor, heyecanı da bitmiyor, mutluluğu da bitmiyor. İşte bir taraftan basketbolda sorunlar var. Diğer tarafta voleybolda kupa geliyor. Yani sürekli gündem yoğun Fenerbahçe'de. Şimdi Talisca'nın gitme ihtimali çok yüksek. Talisca'nın zaten Fenerbahçe'de sezona başlaması bir mucizeydi. Brezilya'dan teklifler almıştı ve Brezilya'ya dönme ihtimali çok çok yüksekti. Ama o süreçte bir şeyler oldu. Talisca gidemedi. Fenerbahçe'de kaldı. Ondan sonra zaten bir penaltı kaçırma meselesi ve ortalık yine karıştı. Yani Talisca ile Fenerbahçe arasında bir gönül bağı oluşmadı. Şimdi Talisca'nın gitme ihtimali çok çok yükseldi. İtalya'dan bir gazeteci veriyor haberi. Rudy Galetti. Diyor ki Talisca ülkesine dönebilir. 31 yaşındaki futbolcu ülkesi Brezilya'dan birkaç takımın ciddi şekilde talip olduğu belirtiliyor. Yani Talisca Büyük ihtimalle önümüzdeki sezon, hatta devre arasından itibaren Fenerbahçe'de olmayacak. Bu belki de Tedesco'nun da kurtuluş reçetesi olacak. Tedesco'nun oyununu bozan isimlerden bir tanesi Talisca ve Tedesco Talisca'yı oynatmak zorunda hissediyor kendini. Bu saatten sonra artık tamamen Sadettin Saran'a ve Tedesco'ya güvenmek gerekiyor. Futbolcular Sadettin Saran'ın da dediği gibi Tedesco'ya inanmış, taraftar da inanacak ve bu iş bitecek.